Merhabalar, Doktor Güliz Yılmaz. Bugün genelde hastalarımızın karın bölgesi için bize sordukları işte liposuction yeterli mi yoksa karın germe de gerekir mi soruları için birkaç ipucu vermek isterim. Tabii ki bu kesin kararı hekiminiz sizi yüz yüze gördüğünde verilecek bir karar. Ama genelde daha genç yaşlarda özellikle karın bölgesinde toplanmış yağlarınız varsa, dokuda bir gevşeme, sarkmanız yoksa, herhangi bir doğum yapmadıysanız, çok abartılı kilo alıp vermeleriniz olmadıysa genellikle sadece liposuction yeterli olabiliyor. Ama eğer doğum yapmışsanız ve gebelik sürelerinde çok kilo alma verme olduysa, onun dışında aşırı kilo verme, bu bir cerrahiyle olabilir ya da diyetle olabilir, sonrasında deriyle birlikte katlanan, hatta bacaklarınızın üzerine doğru inen, katlanan bir deri fazlalığı da varsa karındaki yağlanmayla birlikte, bu çoğunlukla bir karın germe ile beraber tabii ki liposuction desteği de yapıyoruz. Karın germe gibi bir açık cerrahi işlemle karın bölgenizde bir estetik görsel düzelme yaratabiliyoruz.